Ayaz. Ayaz sen ne dediğinin farkında mısın? Ayaz. Ayaz biz evlenecektik. Anlamıyorum ben hiçbir şey. Şaka mı bu? Ayaz bir şey söyle.
Söyleyecek bir şey yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? Ayaz şaka yapıyorum de. Şaka yapıyorum de ne olur.
Hoşça kal.
Sessiz bir gece, yorgun adımların, hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların. Kimse görmüyor mu? Kimse duymuyor mu? Durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu? Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, herkes gider mi?
Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde hazineler, yüzünde anahtarı. Kimse görmüyor, kimse bilmiyor ve sen hala üşüyorsun. Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam. Herkes gider mi? Hala yalnız mısın?
Sadece özgür.
Peki mutsuz?
Sadece alışmış.
Peki ya aşık?
Sadece eksik. Peki ya sen? Hala bekliyor musun?
Beklemek şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız.
Peki ya umut?
Umut şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve imkansız.
Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam.
Öykü. Canım neyin var? Niye ağlıyorsun? Ayaz nerede? Kötü bir şey mi oldu?
Ayaz. Ayaz benden ayrılmak istediğini söyledi.
Ne? Böyle bir şey nasıl olabilir Öykü?
Oldu, oldu işte.
Ha?
Benle evlenmek istemiyormuş.
Hadi. Hadi gel canım. Gidelim buradan. Heh. Hadi gel. Hadi. Geliyoruz.
Şimdi ne yapmak istersin?
Seçeneklerim ne?
Beni öpmek, bana sarılmak, bir de bana güzel şeyler söylemek.
Sen benim her şeyimsin.
Aklım almıyor Mete. Ayaz nasıl böyle bir şey yapar? Beni nasıl terk eder? İnanamıyorum. Ya bir nedeni olmalı.
İnan bana ben de anlamadım Öykü. Yani ama Ayaz eğer böyle bir karar aldıysa illaki bir sebebi vardır. Hiç başka bir şey söylemedi mi sana?
Yapamayacağım dedi. O kadar.
Allah Allah ya. Yani daha düne kadar ne kadar iyiydiniz? Şimdi şu olanlara bak. Hakikaten insan kimseye inanamıyor ya bu zamanda. En yakınına bile.
Ben Ayaz'a hala güveniyorum Mete. Bu olanlarda bir gariplik var. Gerçek olamaz bunlar. Ayaz beni seviyor. Eminim.
Nedir şimdi? Ayrıldınız yani. Bitti yani, öyle mi? Bu nasıl iş ya? Öykü seni seviyor. Sen Öykü'yü seviyorsun. Birbirinize deliler gibi aşıksınız. Ama bitti. O Mete'nin var ya, o Mete'nin. Ah! O Mete'nin var ya, yatacak yeri yok.
Hayır, ben de çok şaşırdım. Hakikaten hem de çok. Ama Ayaz'ı ben biraz tanıyorsam Ayaz ne söylediyse o odur. Yani Ayaz tartıp biçmeden, sonuçlarını hesap etmeden böyle bir şey yapmaz.
Bu olanların bir açıklaması var Mete. Eminim. Onun söylediklerine inanmıyorum. İnanmayacağım da. Ayaz böyle bir şey yapmaz. Yapamaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben Ayaz'ın gözlerinde gerçek aşkı gördüm Mete. Bir insan bir insanı nasıl sever? Nasıl özler? Ben bunların hepsini gördüm. İçindeydim, yaşadım. Gerçek aşkı, o tutkuyu. O yüzden Ayaz ne söylerse söylesin umurumda bile değil. İnanmıyorum. İnanmayacağım da. Hatta arayıp konuşacağım. Neymiş öğrenirim.
Öykücüğüm emin misin böyle bir şey yapmak istediğinden?
Eminim.
İstersen kendine biraz zaman ver ha. Hem daha sağlıklı düşünürsün.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kapalı.
Demek seninle konuşmak istemiyor. O zaman bu işi bitirmeye kararlıdır. Ama Öykücüğüm şunu unutma ki ne zaman birine ihtiyacın olursa ben buradayım, yanındayım, tamam mı?
Teşekkür ederim Mete. Kalkalım mı artık, ben kızların yanına gitsem daha iyi olacak.
Tamam, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.